Merhaba arkadaşlar, bu videoda T Y T Türkçeyi nasıl hızlı bir şekilde fullersiniz bunu anlatacağım. Arkadaşlar video başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. T Y T Türkçeyi eğer otuz sekiz civarını sabitlediyseniz T Y T Türkçeyi fullliyorum diyebilirsiniz bence. Çünkü genelde iki tane soru şansına gidebiliyor. Artık yani sürekli her denemede kırkta kırk yapabiliyorsanız siz gerçekten manyak bir şeysiniz demektir arkadaşlar.
Muhteşemsin lan. Büyüksün. Manyak bir şehirsin oğlum sen. Manyak.
Şimdi biz bu videoda şuna odaklanalım. T Y T Türkçeyi full'e yakın yapan insanlar bunu nasıl yapıyorlar arkadaşlar? Ben kendi koçluk öğrencilerimden de daha önce derece yapmış öğrencilerimden de kendi bizimle beraber çalışan koçlarımızla da görüştüm arkadaşlar. T Y T Türkçeyi kırk yapan insanlar genelde bunlara çok dikkat ediyor. Şimdi genelde T Y T Türkçeyi fullerken arkadaşlar en çok dikkat edilen noktalardan birisi paragrafta anlatılan şeyleri sizin kendi düşünce yapınıza göre değil de paragrafın bağlamına göre düşünmeniz. Diyelim bir tane paragraf okudunuz arkadaşlar, atıyorum uzaydan bahsediyor. Sizin uzay hakkında bildikleriniz artık hiçbir şey ifade etmiyor arkadaşlar. O paragrafta uzay hakkında ne anlatılıyorsa bunları bilerek siz aslında o soruyu çözmeniz gerekiyor. Yoksa genelde bu tarz ana düşünce, yardımcı düşünce sorularında kendi fikrinize göre yorum yaptığınız için bütün şıklar birbirinin aynısı gibi size gelecek. Ama aslında bildiğiniz her şeyi unutup sadece paragrafa odaklansanız arkadaşlar cevaplardan sadece bir tanesi doğru. Bu biraz insanın düşünce yapısıyla da alakalı aslında. İnsanlar genelde bunu ayırt edemediği için arkadaşlar birçok paragraf sorusunu yanlış yapıyor ve kendi fikrine göre doğru olduğunu sanıyor. Hatta çevrenizdeki arkadaşlarınızdan da görebilirsiniz. Denemelerden sonra mesela işte bu soru nasıl böyle değil falan filan diye birbirleriyle çakışırlar mesela. Doğru yaptığını iddia eder hala. Ama arkadaşlar paragrafı bağlamı içerisinde değerlendirip bu şekilde çalışmanız gerekiyor. Bir diğer nokta arkadaşlar gerçekten anlama yeteneğinizi güçlendirmeniz gerekiyor. Bunu şu anda yapabileceğiniz bir şey var mı diye sorarsanız şu anda aslında çok fazla yapabileceğiniz bir şey yok. Neden bunu söylüyorum arkadaşlar? Çünkü eğer siz ilkokuldan beri çok fazla dergi okuyan, kitap okuyan, işte çeşitli yazılar okuyan insansanız arkadaşlar, mesela nedir bunlar? İşte atıyorum dergi olabilir, kitap olabilir, internette araştırma yapmak olabilir, bu tarz şeyler. Böyle bir insansanız zaten okuma ve anlama yeteneğiniz inanılmaz derecede gelişmiş oluyor. Son senede bunu çok fazla geliştirmeniz mümkün değil. Eğer sıfır değilseniz çok fazla geliştiremezsiniz arkadaşlar. Diğer anlatacağım maddelere odaklanmanız daha doğru. Bu anlama olayı nedir? Mesela bir paragrafta arkadaşlar Ağrı Dağı'ndan bahsediliyor. Diğer paragrafta uzaydan bahsediliyor. Diğer paragrafta işte Elon Musk'tan bahsediliyor. Mühendislikten, tıptan, koronavirüsünden, başka bir şeyden bahsedilirken siz bu geçişler arasında hızlı bir şekilde onu anlayabiliyor olmanız lazım. Çünkü dar bir süreniz var ve bunları doğru bir şekilde anlayıp ondan sonra cevabı işaretlemeniz gerekiyor. Bunu da en çok zaten çocukluğundan beri bunu yapan insanlar yapıyor arkadaşlar. Atıyorum bir tane dergi okuduysanız eğer işte bilim teknik dergisi ya da edebiyat dergisi fark etmez. Her paragrafta zaten başka bir olaydan bahsedilir arkadaşlar. Zaten bu tarz bir okuma yapan insan da genel olarak Türkçesi iyidir.
Bir diğer dikkat edilmesi gereken nokta arkadaşlar şu: paragraf konusunda gerçekten paragrafları tek okuyuşta büyük bir çoğunluğunu anlayacak düzeyde bir anlama hızına erişmek arkadaşlar. Şimdi burada insanlar bazen şunu karıştırabiliyorlar. Mesela hızlı okumam lazım, hızlı şey yapmam lazım, süre çok önemli falan filan. Ben de arkadaşlar daha önceden okuma alıştırmaları yaptım ve hızlı okuyabiliyorum gerçekten. Ama mesela bunu ben sınav senemde yapmaya çalıştığımda bayağı beni zorlamıştı ilk başlarda özellikle. Tamam, siz hızlı okumaya çalıştıkça anlama hızınız da zamanla artıyor olabilir. Ama şöyle de bir durum var arkadaşlar. Diyelim siz bir şeyi hızlı okumaya çalıştınız. Onun paragrafın yarısını anladınız. Bu sizin cevap bulmanız için yeterli olmadığı için siz gidiyorsunuz bir kez daha okuyorsunuz paragrafı. Ekstra olarak iki kat süre harcamış oluyorsunuz. O yüzden eğer gerçekten normal hızla okuyup anlayabiliyorsanız normal şekilde o paragrafı okuyup doğru cevabı bulup işaretlemeniz sizin için çok daha iyi. Yani hızlı okumaya çalışacağım diye gidip de soruyu iki kere üç kere okuyup ondan sonra hiçbir şey anlamayıp bir sonraki soruya geçmek sizin için çok iyi olmaz arkadaşlar. Çok hızlı okumak yerine normal bir hızla okuyun arkadaşlar. Ondan sonra anladığınızı yapın ve işaretleyin, geçin. Bu gerçekten çok önemli. Tek okuyuşta anlayabilmek, kendi hızınıza göre bunu ayarlamak çok önemli. Bir diğer nokta arkadaşlar, ana düşünce ve yardımcı düşünce noktalarında arkadaşlar. Şimdi siz diyelim bilgi sarmalı çözüyorsunuz. Atıyorum hız veren çözüyorsunuz. Başka bir şey çözüyorsunuz. üç dört beş çözüyorsunuz diyelim arkadaşlar. Ya da Ö S Y M'nin bir sorusunu çözüyorsunuz. Sizin orada aslında paragrafın ana düşüncesi, paragrafın yardımcı düşüncesi arkadaşlar tamamen o soruyu yazan insanın düşünceleri. Yani orada uydurulmuş bir şey çoğu zaman. Eğer bir yerden metin alıntı yapılmıyorsa. Yani bu siz aslında bilgi sarmalı çözmeye alıştığınızda hız veren size zor gelmesi ya da kolay gelmesi, Ö S Y M tipine alıştığınızda bilgi sarmalı size zor gelmesi, işte atıyorum özdebir çözmeye alıştığınızda ALES sorularının zor gelmesi, bu tamamen normal bir şey. Siz aslında olabildiğince fazla yazarın ana düşüncesini, yardımcı düşüncesini anlayıp yani bu denemeleri çözüp ondan sonra da Ö S Y M tipine alışıp arkadaşlar sizin işi bitirmeniz gerekiyor. Bu en güzel stratejilerden birisi. O yüzden en çok dikkat etmeniz gereken nokta, sınav yaklaştıkça programınıza daha fazla Ö S Y M tipi Türkçe sorusu ekleyin arkadaşlar. Mümkünse şu ana kadar çıkmış çoğu soruyu çözün. Çok da fazla geriye gitmeye gerek yok gerçekten. Son on yılın Türkçe sorularını çözseniz yeterli. Arada sırada sadece fikir almak için ALES Türkçe sorularını da çözebilirsiniz. Ama kesinlikle şunu yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Ben bazı öğrencileri görüyorum. Hocam yirmi yılın ALES sorularını çözmem lazım. yirmi yılın Y K S, T Y T, L Y S, Y G S sorularını çözmem lazım. Arkadaşlar buna gerek yok. Sadece fikir almak için birkaç tane denemeyi programımıza dahil etseniz yeterli olur zaten. Çok da fazla abartmayın. Bunu kafanıza takmayın arkadaşlar. Çünkü zaten hepsini çözecek kadar vaktiniz yok. Türkçeyi fullemek için bir diğer nokta da tabii ki de dil bilgisi arkadaşlar. Bunu başka bir videoda zaten daha önce anlatmıştım. Gidip o videoyu izleyerek dil bilgisini bir ya da iki haftada bitirip Türkçeyi fullleyebilirsiniz arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar aklınızdan asla şunu çıkarmayın. Türkçeyi fullemeye çalışmak tamamen hata. Türkçe'de yapılması gereken şey minimum sürede maksimum neti çıkarıp geri kalan tüm süreyi matematiğe ayırmak arkadaşlar. T Y T'de yapabileceğiniz en iyi stratejilerden birisi budur. O yüzden Türkçeyi fullemeye çok fazla çalışmayın arkadaşlar. En yüksek neti yapıp matematiği fullemeye çalışın. Bu konu hakkında sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.